Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition Survival çekeceğiz. Evet. Belki bunun için iki bölüm çekmiştim. Ama sıfırdan yeniden başlayacağım. Artık düzenli video gelecek mi onu pek emin değilim. Da söyleyeyim. Ha, isterseniz klasik başlayalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor herhalde, bir 4-5 gün önce video attım. Da onda da Beray vardı. Bu arada Beray'ın videosunda sesler gel. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Minecraft da güzel oynamaya. Şöyle direkt klasik. Başlayalım. Diğer eşyalarımı şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. Ondan sonra evimi yaparım. Ondan sonra tıla falan bakarız. O kadar. Bu arada arkadaşlar çekmek istediğim seriyle videonun altına yazarsanız sevinirim. Videoların süresi 5-6 dakika, onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar okula gittiğimden dolayı pek video gelemiyor maalesef. Tabi maalesef yani okula gitmek zorundayım. Şimdi balta yapalım. Biraz daha şey. Öyle yani. Okula gittiğimden dolayı yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar senin devam için beğenirseniz sevinirim. O kadar. O kadar yani. Şimdi evimizi yapalım. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Neyse. Bunları da oduna çevirelim. Tamamdır. Şimdi. Şöyle düz bir alan bulayım. Şunu alayım. Düz bir alan bulayım. Ben videoyu durdurayım. Düz bir alan bulup geleyim. Evet arkadaşlar, evet. Düz bir alan buldum. Yani çok da düz olmasa da bir alan buldum. Buraya evimizi yapacağız. Bu arada arkadaşlar herhalde 42 aboneye ulaştık. Size teşekkür ederim. Kanalımız gitgide daha da büyük büyüyor. Yani tabii 42 abone sizin için yani gözünüzden çok büyük gözükmeyebilir ama için çok güzel bir şey. Yani beni seven 42 kişiye Teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar yanımda Batuhan, PvP ve Kutay Özel sana da teşekkür ederim. Bir de Emirhan'la oyunlara. Bu kanallarda abone olursanız sevinirim. Başka bir şey yok herhalde. Şu ineği de öldürelim. Derisi bana geldi, tamam. Bir tane gelmiş. Şimdi derisine zırh falan yaparım. Bakalım. O yüzden de güzel uygulama arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Yani diğerleri genelde root istiyor. Root istemem ama bazen yani öyle. Biraz daha odun kasalım. Videoyu da bitiririm zaten. 4 dakika olmuş. Bu arada yorumların altına Berey kanaldan atarsanız abone olacağım gibi yorumlar gelmiş. İki taneydi herhalde. Arkadaşlar lütfen böyle yorumlar yazmayın. Ben Berey severim. Ama kanalda güzel bir yer olduğunu da söyleyemem. Yani Beray sayesinde o kadar abone ol da diyemem. Ben çoğu Enis'in sayesindedir. Enis sayesinde bu kadar abone kastım düşünüyorum. Şu koyuncuğumuzu da öldürelim. Yemeğe ihtiyacımız var. Yemek ve ete. Bu arada arkadaşlar 0.15'te oynuyorum. 0.15 indirmek istiyorsanız Batuhan PvP'nin videosuna girip oradaki linkten bakabilirsiniz. Bu arada skinim Johnny Cage. Johnny Cage'i de çok severim, göstereyim. Gerçekten çok sevdiğim bir karakterdir. Mortal Kombat'ta. Eğer bilmiyorsanız. Yani bana Johnny Cage sapık da olsa bana daha yakışıklı, daha da karizma, daha da havalı geliyor. Odunlarımızı. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Bir şey yapmadım. <laughs> Bir şey yaptım ben orada ama emin değilim, neyse. Şunları da alalım. Biz bitiremeyeceğiz herhalde bölümde. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz serinin devamı gelecek dediğim gibi. Ay.
Küçük bir kulübemiz olsun. Ondan sonra hayvancılık, tarım gibi şeylerde başlayacağız. İnşallah bir serinin devam eden bölümlerinde umarım başlarız. Serinin devamını getiririm muhtemelen. Maalesef Beray'la Survival Game, ay Survival gelemedi. Maalesef Beray sözünü tutup ama yapmıyor. Maalesef olmadı. Neyse, Beray'la serimiz gelemedi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Siz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Unutmayın. Like'ınız eşittir yeni video. Neyse, hoşçakalın.